Varlığın dağ gibi dururken yüreğimde, Fırat nehri gibi çağlarken tüm hücrelerimde, yer edinmiş mekan tutmuş varlığını alıp gitsene. Bak çok uzun zaman geçti, seni görmeyeli, seviyorum demeyeli. Bak silinmiyor mazinin izleri. Hadi unutsana içindeki beni. Köprüler altından çok sular aktı. Ayrılığın acısı yüreği yaktı. Gözün yaşı yüzde ne izler bıraktı. Eller ayıp etti baktı yüz kızardı. Hadi öldürsene içindeki beni. Ey kaşına gözüne sözüne kurban olduğum yar. Bir sözünle ömrümü sermez miydim ömrüne? Bir selamına sayfalar yazmaz mıydım şiir diye? Gönlümde yakmaz mıydım aşk çerahını sen diye? Gizlinde tut ikimizi. İstemez isen anma bir daha adımı. Sorma, sorma umurunda olmayan hatrımı. İçinde sakla da bilme içimin iyiliğini. Düğüm düğüm et hasreti görme. Kilit vur diline, sır olalım. Açma gönlünü kimseye. Çıkarma görmesin gün ışığını. Bitirme sana tutkunluğumu. Gelme. Ama gitme de bitirme aşkı. Sensiz bırakma şu garipliğimi ardında. Bir ben kalmışlığım var. Sensizliğim şikayetim değil ama kendimi bulamayışım yorar. Kendimi bulamayışım yorar. Yorar. Şiir Hilal Avunyalı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.